Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün saklambaç oynuyoruz. Roblox'ta saklambaç oynuyoruz. Biz de çıkamadık. Evet çıktık. Oha. Ne oluyor lan? İşte yeni özellik gelmiş. Kafamızı kafamız bizden habersiz hareket ediyor. Şimdi arkadaşlar. Nereye gitsek? Nereye gitsek? İşte bu bizden hızlı koşuyordu en son oynadım. Daha ne zaman oynadım? Böyle biraz daha geçeriz ondan. Şimdi şurada ışınlanma yeri olacaktı galiba. Yokmuş. Yo var var. Şu paraları alalım arkadaşlar. Para güzeldir para. Daha zaten yirmi beş saniyesi var. Oo bir para. doksan liramız oldu bu arada arkadaşlar. otuz abone olmuşuz. otuz abone için hepinize teşekkür ediyorum. Kafalara bak. Nerede ne yaptı şimdi? Yeniden para doğacak mı doğmadı? Lan biz hala saklanamadık. Bu kutunun içine giremedim. Oha. Oha. Ah. Bir daha. Çok yüksek zıpladık. Aa, aa buna zıplamıyor. Abi geliyor geliyor. Deli deli geliyor mu deli? Evet arkadaşlar mahallenin delisini bekliyorum burada. O deli buraya gelecek. Ben şu abi çıkamıyorum. Deli geldi mi deli? İşte deli ne yapıyorsun lan? Delimiz hala gelmedi. Allah giremiyoruz. Deli mi geldi? Deli mi geldi? Arkadaşlar, şimdi kamufle olacağız arkadaşlar. Sakin olun. İşte ben şu an şu an ah, geliyor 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 geliyor. Şşş, şşş, gelme lan. Ha, orada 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 nasıl geliyor nasıl geliyor nasıl geliyor? Hadi sana kolay gelsin. Lan ablacığım kaç kaç. Orada orada ne, niye duruyorsun abla? Beyler burada kaçamıyoruz mu? Peki tamam. İzimizi kaybettirmişler arkadaşlar, sıkıntı yok. Oğlum burada ışınlanıyordu ya. Işınlanma şeylerim nerede? Şimdi çek. Yok lan bu orta değilmiş. Bu orta değil. Aha düştük. Şş, arkadaşlar. Biz burada yokuz. Şimdi arkadaşlar. Aha geliyor deli geliyor deli geliyor deli geldi. Deli geldi. Acele etme, ben burada yokum. Ben burada yokum. Arkadaşlar ben burada yokum. Geldi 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 deli geldi deli geldi. Mahallenin delisi geldi. Mahallenin delisi. Şey böyle saklı kalsın arkadaşlar. Hemen şimdi şuna bir hareket yapalım. Şimşek adam. No, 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 no. Dı, dı, dı. Aha, bak delirdi arkadaşlar. Deli iyice deli ettik. Lan. Aha. Arkadaşlar Ant-Man burada çekilmiş. Şaka şaka.
Dın. Arkadaşlar saklansak mı, paraları mı alsak? Hmm. Ben paraları almayı tercih ederim arkadaşlar. Para her zaman iyidir. Onları alsak doksan beş falan olsa ne güzel işte. O koltuğun nereden çıkılıyor? Hah, şurada zıplamış şey var. Hadi bakayım. Aha, burada zıplatıyormuş lan. E ben böyle haritanın dışına çıkarsam ne olacak? Bak bir dur ama bir dur. Oğlum bunu böyle böyle beni burada yakalayamaz. Beni de. Oha oha. Birader ben şurada bir liralarımı alabilir miyim? Arkadaşlar burada aslında bu altın altın, siz bilmiyorsunuz. Bir altın aslında bunlar. Bir altın on kuruş falan ediyor herhalde. Ben burada bekliyorum arkadaşlar. Kimseden korkum yok. Gelsin. Hadi bakayım. Aha ayaklarım. Bak şimdi arkadaşlar öyle çok yüksek zıplatması lazım. Harita dışına kaçacağız. Operasyon harita dışına kaçma operasyonu. Hala gelmiyor. Kör herhalde. Burada gözümle birlikte zıplıyorum. Hadi hadi kaç kaç kaç. Kaçamadık. Aha, it orada it. Aha düştük düştük düştük. Şşş. Şşş. Şşş, geliyor. Şimşek adam, şimşek adam git. Şimşek adam git. Şimşek adam, şimşek adam gelme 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 şimşek. Şimşek adam. Türk'üm Türk'üm. Gelme ya. Arkadaşlar bir de dalga geçiyor. Öldürdü. Son saniye kaldı öldürdü. Ayıp denen bir şey var. Aa Pofti. <laughs> E, Poftik kaldı. Pofti son dakika öldürmeye çalışmasına rağmen Poftik kaldı arkadaşlar. Burası neresi? Aha, Eden odası. Burada beni yakalayacak insan. Yere düştük. Şimdi biz bir daha yukarı nasıl çıkacağız? Ha dur aynen zaten. Şuradan şöyle oradan öyle oradan bir yere ışınlıyordu bize. Çık çık çık. Düşersen düşersen ölersin. Bu atla dayıcım bundan. Burada zaten film çekiliyor. Ah para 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 para. Temiz. Aha burada bir para daha var. Evet arkadaşlar. Zengin olduk. doksan dokuz C R'miz var. Heh. Dur para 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 para. Geri dön geri dön para. Ah, para. Arkadaşlar şimdi bunun arkasına mı saklansak böyle? Şöyle. Alkışlayın alkışlayın. Abone oldu birisi. Abi burada herkes yakalayamaz ki. Ben dünyayım arkadaşlar. Dünyayı itiyorum şu an, deprem olabilir. <laughs> Anladınız mı ben dünya? Küre yani. İttim ya. Deprem hani. Lan lan. O, o arkadaşlar beni burada bulan. Ben şu an ağacım. Mavi kafalı bir ağaç.
Evet arkadaşlar, burada pusuyoruz şu an. Beni burada yakalarsa helal. Dın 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 dın. Aha, yüz iki paramız olmuş. Nasıl oldu? Daha demin doksan dokuzdu. Arkadaşlar ben aslında uzaylıyım. Hatta şimdi size dansımı yapacağım. Damatikosita. Ah, ah. Damatikosita. Arkadaşlar anladınız mı espri? U F O. Yeşil uzaylı dansı. Bak yeşil T-Rex. Yeşil T-Rex'e çıkabiliyoruz mu? Çıkamıyoruz. Şşş. Reis korusana bizi de. Şşş. Aha. Muz var lan orada. Arkadaşlar ben muza gidiyorum. Aha. Şeyi burada sandım ya. Şu an adam buraya gelse yüz yüz yakalanabilir. Ama aşağı atladı. O da aşağı atladı ama neyse. Tamam şimdi bu kadar. Oha. İşte beni burada yakalamaz. O kadar eminim ki ben burada uyuyacağım hatta. Buraya kimin aklına gelir? Yani şuradan. Oo. Aha, İt nerede it? İt de kimseyi öldürememiş mi? Yoksa A F K mı? Arkadaşlar var mısınız riske? Gideceğim şimdi doğduğu yere bakacağım. Allah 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 Allah. Ponçik. Ponçik miydin? Adını ne unuttum. A F K ya. Hayır ya. Aa değilmiş lan. Nerede geziyor bu? Aa çıktı. Kaç. Kaç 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 kaç. Kaç abi kaç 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 kaç. Tırman tırman tırman. Hadi gel beni burada yakala. Tamam arkadaşlar güzel yerdeyiz. Şimdi iti izleyebiliriz. <laughs> Aha gitara geliyor, gitara geliyor. Gelme gelme gelme, gitara gelme, gitara gelme. Bana gelme. Ben bu el birinciyim, ben bu el birinciyim. Ne yapıyorsun ablacığım? Arkadaş yakalayamadı yani. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Aha, aha, aha geliyor geliyor geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Dın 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 dın. Aha gitara geldi, gitara geldi, gitara geldi. Gitara geldi çok pis. Fena yaklaştı. Aha hayır hayır hayır. hayır. Stop stop stop, geliyor geliyor. Orada bakın.
Lan hayır, gitara gelme. Arkadaşlar gitara geldi, gitara geldi. Poftik. Oh arkadaşlar. Gitara çıkmıyor. Lan poftik görmüyor mu lan? Gözüm var orada. İşte biraz arkasından hareket yapalım o zaman. Mına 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 mına. Tamam. Bakın arkadaşlar. Aha, aha gördü gördü. Görmedi mi? Poftik ne yapıyorsun? Şş, Poftik ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar. Bir kişi yakaladı galiba sadece. Sadece bir kişi yakaladı. Poftik. Aa, hayır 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 hayır, internet gitti. Hayır, videoda gidemez. Neyse arkadaşlar, internet gitti. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın, bay bay.